Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer salonumuza giriş yapmışlardır. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz Sayın Başkanım.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir arada olmak, dayanışmak, özellikle sporcuların gayet iyi bildiği kavramlardır. Ee, spor sadece iki takımın, iki sporcunun kıyasıya mücadelesi değildir. Spor aynı zamanda birçok etik kuralları da öğretir. Yaşama dair bir bireyin bilmesi gereken kavramların da farkına varılmasını sağlar. Az önce başkanım söyledi. Burada spor kulübü yöneticileri çok kutsal bir iş yapıyor dedi. Çünkü gençlerimizle ilgileniyorlar. Onları belki de genç yaşta bazı kötü alışkanlıklardan ya da sapabilecekleri bazı yanlış yollardan koruyorlar. Bu çok kutsal bir görev. Çok güzel bir görev. İşte sporun böyle topluma sağladığı katkılar da var. Bir ekip ruhu öğretiyor. Beraber mücadele etmek, kazanmak, mutluluğu paylaşmak, kaybetmek, üzüntüyü paylaşmak. Her ikisinde de her iki kavramı arttırmak ya da azaltmak. Bunları öğretiyor spor. Alın terinin, emeğin ne kadar değerli olduğunu, çalışanın kazanacağını, yan gelip yatanın değil de mücadele edecek, edenin, gecesini gündüzüne katanın kazanacağını anlatıyor. Elbette ki amatör spor kulüpleri olarak işiniz özellikle maddi açıdan kolay değil. Özellikle yine tesis açısından da çocukların antrenmanlarını yapacakları altyapı çalışmalarında onların sportif faaliyetlerini yapacakları saha noksanlığından diğer salon noksanlığına kadar Mersin'de birçok eksiklikler mutlaka var ama Türkiye'nin seksen vilayetiyle mukayese ettiğiniz zaman Mersin'in dışındaki yine de Mersin'in bu konuda e, fena bir durumda olmadığını gözlemleyebiliriz. Tabii bunun şu anda bizim sanıyorum Ocak ayının ilk haftasında açacağımız, e, açılışını hep beraber yapacağımız su sporları merkezi var. Yine kano, kürek. Orada gençlerimizin e, faaliyet göstereceği Kültür Park'ın e, Mezitli Deresi sınırındaki bölgede kazandırdığımız e, Mersin içinde yararlı olacak ve zaten ihtiyaç olan bir tesisimiz var. Orada artık e, su sporlarıyla ilgili gençlerimiz imkan bulabilecekler. Yine Tarsus Karboğazı ki çok büyük bir proje, çok çok büyük bir proje hatta. E, yerel yönetimleri, her yerel, yerel yönetimlerin de başarabileceği boyutta değil, çok büyük boyutta ama olsun. Mersin Büyükşehir Belediyesi güçlüdür. Mersin Büyükşehir Belediyesi hem finansal olarak güçlüdür. Mersin Büyükşehir Belediyesi hem insan kaynağı olarak güçlüdür deyip bu işe biz de talip olduk. Bakanlıkla beraber bir hayli de yol kat ettiğimizi söyleyebilirim. Uluslararası müsabakalar oluyor, olimpiyatlar oluyor. Her kıtadan insanlar koşuyor. Birbirlerini tebrik ediyor. Birbirlerini belki ilk kez görüyor, belki tanımıyor. Spor öyle değerli, önemlidir. Amatör spor kulüplerine, onların o vefakar, cefakar yöneticilerine de Mersin'e, barışına, huzuruna, birliğine, beraberliğine yaptığı katkıdan dolayı çok teşekkür ediyorum hepinize. Toplumda her kesime devlet eşit fırsat yaratmak zorundadır. Aslında bu bir anayasal hükümdür. Her birey anayasa gereği devlet karşısında eşit yurttaştır. Hepimiz eşit yurttaşız. Köydeki az geliri olan bir çiftçinin kızı Ayşe'nin de burada bir fabrikatör, sanayici ailenin kızı Ayşe'nin de eşit şartlara haiz olması lazım. Mesela eğitimde eşit olmalı. Eğitimde fırsat eşitliği olmalı. Onun güzel okullarda okuma hakkı var da bizim köydeki Ayşe'nin yok mu? Üniversiteye hazırlanırken onun babasının dershaneye para ödeyecek imkanı var da bizim Ayşe'nin babasının yok. Niye o faydalanmasın? Onun da faydalanması lazım. Burada devlet devreye girer. İşte sosyal devlet o. İşte sosyal belediyecilik o. Benim burada sadece yolları iyi yapıp son model arabayla gezen insanları mutlu etme görevim yok. Sabah işe giden ırgatı da mutlu etme, fabrikaya giden, sanayi tesisine giden işçiyi de ya da okuluna giden çocuğu da mutlu etme görevim ve zorunluluğum vardır. Sporcuları da, kadınları da, çocukları da. Öyle bir şey. Bu spor biz köy köy geziyor. Kırsalı geziyor. Sporu tanıtıyor. Orada varsa Çocuklar geliyor, ilgi duyuyor. Tespit edilebiliyorsa, keşfedilebiliyorsa o çocuklarla iletişim kuruluyor ailesiyle. Bizim ikinci önemli projemiz de çok önemsediğim kır çiçekleri, yatılı kalan sporcularımız. Hem biz onlara anne baba şefkati gösteriyoruz, hem öğretmenler bunun yanında abi, abla, kardeş şefkati gösteriyor. Hafta sonu köylerine gidiyorlar ve az önce bir atletimiz şampiyon oldum dedi. O kır çiçeklerinden o kızımız. Böyle şampiyonlar yetiştirmek. Şehrin Adnan Menderes Bulvarı'nda otuz dördüncü cadde üzerinde oturan kızımın ne kadar sporcu olma, dünyada saygın ülkesini temsil eden bir sporcu olma hakkı varsa, Dayıcık'ta, Gülnar'daki Dayıcık'taki kızımın da hakkı var. İşte bu Kır Çiçekleri projesini de onun için çok önemsiyorum. Bugüne kadar dört yüz yirmi dokuz başarılı sporcuya, iki yüz altmış dokuz başarılı antrenöre de beş milyon liralık ödül verdik. Bugün ne yapacağız burada? Toplam iki yüz elli kulübümüze dört bal ligi olmak üzere yedi milyon dört yüz yetmiş bin T L katkı sağlayacağız. Böylece de dört yılda toplamda on dört milyon yüz kırk üç bin T L'de nakit yardım yapmış oluyoruz. Geçen yılki yardım miktarımız dört milyon üç yüz elli dört bin iki bin yirmi iki yılında, bu yıl yedi milyon dört yüz yetmiş bine çıkmış. Yani yaklaşık olarak yüzde seksenlik bir e, artışla bu yılı tamamlayacağız. Dediğim gibi önümüzdeki yıl umut ederim daha fazla bütçeden pay ayırırız. Sizlerin bu maddi sorununu e, çözmede de daha fazla katkı sunmuş oluruz. Gelecek beş yıllık projeksiyonumuzda halkımıza vaat edeceğimiz vaatler arasında olacak. Seçim manifestomuzda olacak. Elimizdeki tesisleri başta Macit Özcan olmak üzere zaten Fındık Pınarı'nda bir e, tadilat, tamirat işleri, yenileme işleri oldu. Yine diğer e, Homurlu'da oldu. Hatırıma gelenleri söylüyorum. E, diğer birkaç yerimiz Bekir'de de oldu.
Ee, olan tesislerimize de yani yaptık bitti kendi haline bırakıp değil, onları sürekli iyi bakım e, altında tutup e, sporcularımızın iyi bir fiziki e, ortamda spor yapmalarını sağlayacağız. Saha sayısını da artırmak istiyoruz.
Her yıl yapılan yardımlar artarak devam ediyor spor kulüplerimize. Bu konuda başta Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve emeği geçenlere şahsım ve federasyonum adına çok çok sizler adına teşekkür ediyorum. Mersin spor kenti olmak adına hızlı adımlarla ilerlemektedir. Allah bin kere razı olsun diyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz. Sağ ol sevgili başkanım. Hep söylüyoruz, amatör spor bir gönül işi. Elbette bir sevda işi. Belki en güzel cumartesilerinizi, pazarlarınızı amatör spora, gençliğe harcıyorsunuz. Onları sosyal aktiviteler işine çekiyorsunuz. Futbol sahalarına ve salon kulüplerine çekiyorsunuz. Onun için sizler de büyük hizmet ediyorsunuz. Demin görselde gösterdiler. Spor adına çok güzel şeyler yapıyorsunuz ekibinizle birlikte. Maratonlar olsun, bisiklet olsun, satranç olsun, beach voleybol olsun, diğer branşlar olsun, e, beraber iki yıldan beri yaptığımız mini minikler futbol şenliği olsun, hakikaten şehrimize bir renk katıyordur. Ben başta şahsınıza, tüm emeğe geçenlere, tüm kulüplerim adına, kulüplerin üst kuruluşu başkanı olarak teşekkür ediyorum. Hizmetlerin artarak inanacağına, devam edeceğine inanıyorum.
Ve hemen ardından Mersin Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Başkanımız Sayın Mithat Ertaş, Sayın Başkanımıza bir plaket takdim edecekler.